Söylüyorum, gönlüm kırık. Çünkü insan sevdiği kişilerden beklemediği hareketleri görür ise kırılır.
Merhaba dostlar. Ee, şimdi dün gece geldik. Saat iki, iki buçuk gibi falan eve geldik. Direkt olarak yattık. Sonra sabah kahvaltıyı hazırladım, kahvaltı yaptık, odamı toparladım, kedişlerimle ilgilendim falan. Şimdi saat altı gibi akşam üzeri. Ve ben de going to the uh, dry cleaning because I need to um, I need to dress up to my white jacket because uh, this is my because this is my favorite jacket. Uh, I'm thinking of the um, going to the uh, job interview uh, with this white jacket. Çünkü uh, o benim favori iş görüşmesi ceketim. <laughs> Hmm, beyaz ceketim. Çok güzel bir ceket ama çok pislendi. O yüzden onu kuru temizlemeye götüreceğim Pendik'e. Aslında bir de yolumun üzerinde bir şey var. Pilates merkezi. Burayla da bir görüşmek istiyorum ki ne? İşte şartlarını falan filan. Bu şekilde yani. Kahküllerimi beğenmedim ben bugün. Niye böyle değişik bir hal alıyor anlamıyorum ama bir belki kestiririm, bir düzene sokarım. Boyayacağım da zaten. Ya şöyle bir şey var ki eve gelince, İstanbul'a dönünce yine o e, kalp sıkışması yine oldu. Yani niye oluyor bu anlamıyorum. Yani özellikle eve gelince bir daralıyorum, bunalıyorum yani. Ee, yani bilmiyorum hani. Yani evde bir sıkıntı falan da yok. Gergin bir ortam da yok. Ya gerçi ben evde her zaman gerginimdir ama bu sefer öyle bir durum da yok. Anlayamıyorum yani neden olduğunu. Um, yazlıklarımı indirdim aşağı ve onların arasında yine tabii ki bunun tişörtleri falan vardı. Yani bir tanesi benim aldığım, bir tanesi onun aldığı falan. Böyle çift tişört falan almıştım işte. Yine orada dolabın üstünde bir tane çiçek vardı. Onları yeni gördüm. Yeto! Her gün de karşıma çıkıyorsun ya. Bilmiyorum, bir an neşem söndü. Söndü neşem. Ah E B R ah. İşte biraz dışarı çıkmaya zorluyorum kendimi şu an. Spora başlamak istiyorum. İşte yolumun üzerinde bir tane e, demiştim ya pilates şeysi var. Burada elim çok güzel oldu. Pilates. Ha dün çocuklarla çok alelacele öyle bir Midyat'ı gezmek istedik. Çocuklar vardı. Çok kalabalıktı yani. Video çekmemin imkanı yoktu ve şarjım çok azdı. Ee, Midyat'ı gezdik diyorum ya, Mardin'e. Artuklu'ya. Orası Artuklu olarak geçiyor. Eski Mardin. Ondan sonra işte yolumun üzerindeki o pilates stüdyosunu hep görüyordum. Bir uğramak istiyorum. Ee, kombinimden çok emin değilim. Yani çok kendime güvendiğim bir kombin değil yani. Nisa dedi ki tam bir old money kombini olmuş abla, ne alaka dedi. Böyle. Şunu da takacağım bir de.
Böyle. Ama Pendik'e yeterli. <laughs> Yani Pendik'e çok da şey yapmamak lazım. <clears throat> Şu saçıma bir çare bulayım hemen. Toplayayım olmadı. Bir şeyler yapayım. Sevmedim yani saçımı. Kedişlerim kavga ediyorlar birbirleriyle. Yani evet biraz bir garip hissettim ya. Aslında şundan ötürü. Dün gece eve gelince, İstanbul'a dönünce eve geldim. Yastığa başımı koydum ve uyuyamadım bir süre ve düşündüm. Şunu düşündüm. O gün orada onu tek başına gezerken gördüm. Ee, biz Nisoş'la akşam öyle bir hemen alelacele bir saatliğine öyle çay kahve içmeye çıkmıştık. Ondan sonra onu gördüm orada. O da elinde telefon geziniyordu yani bir yer arıyor büyük ihtimalle. Sonra düşündüm ki ulan bunlar yaşanmasaydı. Şimdi o kadar mutlu olurdum ki. İşte ben Mardin'e gelmişim. O da gelmiş askerden izin alıp. İşte zaten bir aydır görüşmüyoruz. Ondan sonra ben yemin törenine gitmiştim bu arada. Kendi annemden babamdan saklayıp kuzenimi alıp hani yalvar yakar çok sağ olsun kırmadı. Onun yemin törenine gitmiştim. Ve e, şey kendi ailemden gizledim. Sonrasında tabii ki ortaya çıktı ve bana güvenleri kırıldı. Ama e, onun ailesiyle tanışmıştım biliyor musunuz? Çok geriliyordum onun ailesiyle tanışacağım diye. En çok ondan geriliyordum. Hatta diğer her şeyi bir kenara koymuştum falan. Neyse. Yani bir ay sonra hem orada görüşmüş olurduk işte. Ortada buluşmuş olurduk. O gelirdi Ağrı'dan falan. Ve ne bileyim belki oralarda birlikte gezerdik. O orada telefonu eline almış tek başına geziyor. Ben tek başıma gezdim falan. Çok garip. Biz hep geziyorduk öyle Yalova'da falan. Bir yerler. Yani nereye gittiğimizi şu an tam hatırlamıyorum ama birlikte Allah. Birlikte biz bir yerleri geziyorduk. Aklıma oralar onlar geldi. Yapma Ponçik. Şşt. Yani düşünmeden edemedim. Acaba böyle bir şey yaşanmasaydı. Birlikte gezerdik. Çok mutlu olurdum. Yine inanılmaz bir an olurdu tabii ki benim için ama tek başıma da çok mutluydum. Ve orada böyle bir düşüncem yoktu Mardin'deyken. Onu görünce de olmadı. Hatta ben gezerken hatırlıyor musunuz benim karşıma çıktı falan. Hani o zaman da öyle bir düşüncem yoktu. Ne zaman eve geldim. Yastığa kafamı koydum. Ya abi ne alaka? Aklıma mektubu geliyor falan ikide bir. Beni özgür bırakıyormuş. Sen kimsin lan? Beni özgür bırakıyorsun. Sen kimsin? Köpek. Artık nefret etmeye başladım. Önceden üzülüyordum hatırlıyor musunuz yani? Önceden sadece üzgündüm ama artık nefret etmeye de başladım. Öyle bunun yani bir yerlerini nasıl kaldırdıysam artık beni, benim özgür olmadığımı düşünmüş. Sen kimsin ki beni, beni özgür bırakıyorsun? Ben zaten özgür değil miydim? Nasıl eline eline nasıl ipleri verdiysem kendine herhalde öyle bir güç var, gücü var sanıyor kendinde. Ben zaten özgür bir kızdım. Ben zaten özgür bir kızdım yani. Hani özgür bırakıyorum demek artık başkalarıyla görüşebilirsin. Artık seni düşünmeyeceğim. Ben de başkalarıyla görüşeceğim falan mı demek? Okumayacaktım o mektubu, almayacaktım da aslında. Var ya onu yedirecektim aslında ona. Sen kimsin köpek? WhatsApp'tan henüz engellememiştim. E, telefon her şekilde ulaşabilirdi bana yani. Her şekilde. Mektup neymiş ya? Ben sürekli mektup yazıyordum. Ben balık burcuyum, romantiklik severim falan ya. Bana mektup yazıyor beyefendi.
Bir de ChatGPT mektubu yani. ChatGPT ile mi ilişkim vardı benim? Sanki onun gibi olmuş. Seni özgür bırakıyorum. Ya <laughs> bir de böyle annem bir şeyler dedi. Dedik işte. Ne tadı çok kötü. İşte eve geç geldiğinde. Ya da ne bileyim. Bana yalan söyledin. Aslında hepsini anlıyordum. Ama senin kendinin anlamanı bekliyordum. Çünkü ben bir şey yaparsam kıymete gelecekti falan dedik. Çok haklı. Yani annemin haklılığı altında birazcık ezildim. Ezilmedim. O benim annem tabii ki de. İşte annemle ilk tanıştırdığımda ben. Annem demişti ki şey, Instagram'ına bakmıştık. Niye bu kadar çok kız var demişti. Ben... Dostlar bir ağlayasım geldi yine. Yine bir ağlayasım geldi. Yalnız hissettim bir an. Çiftler falan görüyorum, kötü oluyorum. İyileştim sandım yani. Bir haftada geçti sandım hani. Bir haftada iyileştim sandım. Ama o şeydenmiş. Yer ve zaman değişikliğindenmiş, yer değişikliğindenmiş. Daha hiç, hiç iyileşememişim ben daha. Böyle görünürde bir şey olmayabilir. Evet çok ağlamıyorum falan da. Kalbim çok sıkışıyor. Geliyordum işte, taksideydim. Bir an aklıma bir şeyler geldi. Şu an ne geldiğini de hatırlamıyorum ben tam olarak. Bir şeyler geldi aklıma. Sonra bir ağlamak istedim. Gözlerim doldu falan ama taksici abi biraz korkunçtu. <laughs> Yani ağlamakla halimden fırsat bulmasın diye ağlayamadım bile. <laughs> Ama çok ağlayasım geldi. Şu anda yürümek. <sighs> Temiz havaya geldi de kalbim sıkışıyor ya. Ya şu an eve gidince hava kullanacağım yani. Kalbim sıkışıyor düşündükçe. Ya bu ne zaman geçecek yani? Güzel de bir gündü. Alışveriş falan yaptım. Yemek yedim. Çay içtim dışarıda. Geçmiyor ama bu kalp sıkışıklığı. İğrenç bir şey ya. Allah'ın belası. İnşallah sen benden çok daha mutsuzsundur. İnşallah yaşadıklarımı biraz olsun hissedersin. İnşallah mutsuzsundur. Aslına bakarsanız dostlar, çok da güzelim. Şimdi. Güzelim de yani. Biraz daha baksam kendime çok daha güzelim. Bir de üstüne param olsa yeterli miktarda. Çok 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 daha güzelim. Bu açıdan daha güzelim. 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 Baktığınız zaman ortalama, ortalamayım ya, güzelim, idare eder sivilceler mivilceler gitse. on üzerinden altı yedi falan diyebilirsin. Yani baktığınız zaman bunun güzellikle falan da bir alakası yok ha. Shakira da aldatıldı, Rihanna da aldatıldı. Doğru anasını satayım.
Bazen olmaz abi.
Tabii.
Ha, hayat bazen olmaz ya.
Çok Mesela ayağın takılır, sana karşı olanları görürsün. İşte orada bir şey başarırsın, yanında seninle mutlu olanları görürsün.
Tabii tabii. Daha
O yüzden o her şeyin hayırlısı.
Olanı bir kabul edin abi. Olanda hayır vardır diye düşünürseniz daha az üzülürsün.
Günaydın.
Bir tane rüya gördüm. Biz Yusuf'la Mardin'deki lisede öğrenciymişiz. İşte ben böyle bahçeden roka topladım. Sonra onları yedim ve böyle kol kola yürüyorduk. Ona da yedirdim. İşte ondan sonra dedim ki ben çok kilo aldım ya, her şeyi yiyorum falan dedim. Sonra o da o da böyle nasıl desem beni istediğini, beni arzuladığını hissettirdi bana böyle. Uf, çok güzelsin falan filan yaptı. Sonra o an rüyadayken aklıma geldi izlediğim bir tane video Instagram'da. Diyor ki seven erkek kadını cinsel olarak arzulamaz. Kendini tutar ve tuttuğunu bile hissettirmez. İşte hani o şekilde dokunmaz, öpmez falan. Rüyamda aklıma bu geldi. Sonra ne olduğunu hatırlamıyorum. Sonra uyandım. <laughs> Ama yine çok kötü hissettim. Böyle rüyalar görmemem lazım. Özlüyormuşum gibi hissediyorum. Ay göğsüm nefesim sıkıştı. Ay zaten dünden beri göğsüm, kalbim çok sıkışıyor. Deprem oldu az önce. beş nokta iki şey. beş nokta iki miydi? altı, beş nokta iki. altı nokta iki. Şimdi mesaj geldi işte. altı nokta iki. Ben Pendik'te böyle hissettiysem bizim makyaj dolabı var da sallandı aynası falan, bayağı dolaplar sallandı. Zaten sabah da böyle şeydim yani, ağlamaklı oldum bayağı bir. Zaten çok gergindim. Ellerim öyle bir titriyor ki. Allah'ım gerçekten aslında şükredeceğimiz gerçekten çok şey var. Dünyada ne gibi dertler var. Her an her şey yani aslında felaketlere ne kadar yakınız. Hani göz açıp kapayıncaya kadar yakın her şey. Ama hiç iyi değilim gerçekten, midem bulanıyor üzüntüden. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Kaşlarımı aldırdım. Manikür yaptırdım. Sonra eve gelince kusmaya başladım. Üzüntüden midem bulandı. Hala daha çok bulanıyor. Ve deli gibi yiyorum. Benim böyle bir iştahım yoktu normalde. Sürekli yiyorum. Ay hiç iyi değilim. Ay kuş kuk. Ben yine ağlama krizleri.
Nisa'nın yatağına çıkmış, terbiyesiz. Çok darlanıyorum, çok. Hiç iyi değilim. Ne yapacağımı bilmiyorum. Konuşamıyorum bile. Ya benim zaten psikolojim iyi değildi. Yani bana niye bunu yaptın Yusuf ya? Zaten zaten zor bir hayatım vardı benim. Vallahi çok, yani şu yüreğimi aldı götürdü. Bilmiyorum ki ne yapacağım. İyiydim aslında yani. Yarın iş görüşmesine gideceğim ama suratım davul gibi olacak. Çalışmak da istemiyorum. Ama para lazım. Vallahi depresyondayım ben, çok kötü. Çok kötü depresyondayım ya. Şu an istemsiz ağlıyorum şu an. Ve bayağıdır ağlıyorum yani. Ponçik bile beni görünce kaçıyor. Bu tipimi kim kaçmasın bu tipimden. Ağla ağla. Şuna bak. İki ay böyle boynumda taşıdım künyesini. Hayır, her şey bir anda bozulabilir mi ya? Her şey bir anda gidebilir mi ya? Ne işim kaldı, ne aşkım kaldı, ne evim kaldı, ne ailem. Hepsi bir anda gidiyor. Tövbe estağfurullah yarabbim. Allah'ım daha beterinden koru yarabbim. Ah. Hayatım şu anda hayat değil. Bir yerden başlamam lazım ama gücüm yok. Hiç gücüm yok, çok enerjik biliyorum. Hiç böyle olmamıştım ben. Ben hayatımda hiç böyle olmamıştım. Şu odanın haline bak. Yüzüm de şişti. Ah, gözüm şişti.
Hiç iyi değilim. Hiç iyi değilim ben. Beni birisi alsın götürsün şuradan. Birisi alsın götürsün buralardan ya. Bugün deprem oldu. altı nokta iki. Ama o bile beni geren ve mutsuz eden şey o bile değil. Gittim kaşlarımı aldırdım. Tırnaklarımı manikür yaptırdım. Alışveriş yaptım. Çanta aldım kendime. Dün dışarıda yemek yedim, tek başıma gezdim. Ama yok. Yani şu, şu, şuraya, tam buraya, tam buraya. Böyle bir öküz oturdu ya. Gitmiyor. Yani gerçekten nefes alamıyorum artık. Vallahi sıkıldım. Gerçekten sıkıldım. Yani şu an hayatım benim toparlanmama bana izin vermiyor. Diyor ki Ebrar sen toparlanamazsın. Sen beni biraz sakinleştirmeye falan mı çalışsan Ponçik? Beni teselli etsen mi birazcık? Aa. Siktir git sabaha kadar ağla diyor bana. Kafa, kafamı tırlattım. Aklım yok. Uçtu. Aklım yok.
Ben de atarım. Deliyim ben.
Yok canım, sen deli değilsin ya.
Oğlum ben deliyim.
Hiç iyi değilim. Nefes alamıyorum ya. Yani yaşıyorum. Evet. Nefes alamasam ölürdüm. Ama nefes alamıyorum. Bak şuram. Diyorum ya şuram sıkışık.
Mutluysan bir aşkla bin defa avunamam. Belamsın dünya. Kanadını koparır da öylece dur. İnatçı gurur aslında bu işte.
Bacım.
Sessizliği bozmaya.
Bacım. Yoksa bu mu?
Ah be kardeşim başına ne geldi?
O ya değil mi? Kaşlarımı açtım birazcık. Rengini açmak istedim. <clears throat> Gözlerim şiş ağladığım için. Şimdi bir kahküllerimi yıkayacağım. Sonuçta yarın iş görüşmesine gideceğim yani insanlara ayıp olmasın. Saçımı yıkamayacağım çünkü geldiğimde boyayacağım. İnşallah. Yani hem kendi depresyondayım gerçekten hissediyorum. Hem ev çok sıkıntılı. Ev çok gergin.
Ona hakkımı helal etmeyeceğim hiçbir zaman. Yani her, her şeyimi yıktı. Tüm gerçekten hayallerimi, kurduğum bir sürü hayali yıktı. İnancımı yıktı, güvencimi yıktı. Ona gerçekten hakkımı helal etmeyeceğim. Harbiden yani. Umarım bir gün ilerleyen zamanlarda sinirlerim biraz daha yumuşadığında falan onunla mı uğraşacağım ya Sırat Köprüsü'nde benim bekleyecek diye düşünmem. Ve inşallah ona hiçbir zaman hakkımı helal etmem. Ve bana gerçekten öyle bir şey yaşattı ki hani bayağı sinir krizleri geçiriyorum yani. Normal normal ağlamıyorum ağladığım zaman. Hani o anları size göstermek isterdim ama göstermem imkansız. Hem de dışarıda oldu. Dışarıda. Bağıra bağıra ağladım yani. Annem vardı yanımda konuşurken. Bağıra bağıra ağladım ama öyle böyle bir ağladım. Böyle ah, ah diye ağladım yani. Hıçkıra hıçkıra ağladım. Kendimi kaybediyorum. Hakkımı helal etmiyorum sana. Sana hakkımı helal etmiyorum. Dostlar güzel oldum ya. Makyajım falan. İyi. Lan nasıl sallanıyor ellerim. <laughs> Titriyor. Eee, şimdi e, bize biraz kendinizden bahseder misiniz? Ee, canım ellerim titremezse bahsedeceğim. Eee, şimdi yüzünüz neden siz? Size dün gece birazcık ağladım da özellikle şu gözüm birazcık şişmiş. Ama sorun değil, birazdan geçer. <clears throat> Eee, ben Ebrar, yirmi iki yaşındayım. Hmm, Yalova Üniversitesi Deniz Ulaştırma ve İşletme bölümünü bitirdim. iki bin yirmi üç mezunuyum. Ee, yaklaşık bir yıl dört ay kadar bir önceki iş yerimde çalıştım. Orada yedi sekiz ay operasyon yardımcılığı yaptım. Ee, geri kalan süreçte de personel departmanıyla ilgilendim.
Diyorlar ki sen delisin. Hiç bu kadar sevilir mi? Değmeyecek biri için gurur yere serilir mi? Sayın Kraliçe yazmış ya. İş görüşmem güzel gitti. Çok yüksek bir maaş söyledim. <laughs> Yanlışlıkla. bin beş yüz iki bin dolar diyeceğime iki üç bin dolar arası demişim ve çok dağlar kadar fark var yani. O parayı kim kazanıyor ki ben bulayım? Yanlış yaptık ya. Ya pardon, ben yanlışlıkla yüksek söylemişim. Düzeltebilir miyiz? Altında verdiğin bu şeyi. Bacıkolar annemin ve Nisoş'un zoruyla dışarı çıkarıldım. Hem yemeği dışarıda yeriz diye. Hem de kafa dağıtmak içinkine. Güzel.